Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Android Process Acore hatasını nasıl gidereceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, rehbere girerken böyle bir hata veriyor. Bunu gitmesini sağlamak için telefonunuzdan Instagram ve Facebook silmeniz gerekiyor. Silelim. Facebook silindi. Şimdi Instagram silelim. İşe yaramaz gerekiyor. Diyoruz. Onları sildikten bir 5 dakika sonra falan bu hata gidecek. Eğer 5 dakika içinde gitmezse başka uygulamadan silmeniz gerekiyor. Ben şimdi 5 dakika bekleyeceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir dakika bekledik ve o hata artık çıkmıyor gördüğünüz gibi. Böyle yaparak siz de o hatayı gitmesini sağlayabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.